Evet, annemler geldi. <laughs> İncir. Şöyle şu salatalığı dedim bir göstereyim. Kocaman olmuş. <laughs> Şöyle biberler, bahçenin mahsulleri. Şöyle yine salatalıklar, taze taze bahçeden.
Biberler doldu. Biberler doldu doldu. Sen turşu yedin, ondan yapsın.
Ha, yapacağım şu incelerden yaparım, şu sivri biberlerden, yağlı biber, şöyle kalın köy biberi.
He, onlardan yap. Oğlum yeni verdim sana ben. Acı yok onlara hiç.
Ama şuna şok oldum, şöyle kocaman. İncirden de yiyeyim bir iki tane.
Allah razı olsun, bu sene mahsul çok güzel. Biberimiz çok oldu. Allah yok ha.
Evet, şimdi etiket yapıştırma faslındayız. Şimdi boya kalemlerine de şu çıkmayan kalemle birlikte yazacağım. Onu da gösteririm.
Açığı kapatmaya çalışacağız. Bu kadar aksilik yetmezmiş gibi.
Telefon kullanırsan sadece evde değil her yerde var. Ev interneti Türk Telekom olanlar mobile geliyor. %20 indirimli tarifelerle evdeki keyfi her yere taşıyor. Türk Telekom değerli hissettirir.
Telekom.
Önce güne, sonra okula. Faber-Castell 12'li büyük boy sulu boya.
Evet, pilavımız pişti. Şimdi kapatacağım altını. Burada beşamel sos yapıyorum. Fırın yemeği yapacağım. Musakkam var aslında dünden kalma biraz da. Batuhan'ın arkadaşı bu gece bizde kalacak. Yarın dershaneye birlikte gidecekler. Şöyle et, patates. Şurada garnitürüm var. İçine garnitür atacağım. Bunu böyle bir güzel pişireceğim. Baharatlarını da atacağım. Sonra beşamelle ikisini buluşturacağım. Aslında bunu yufkaya sarıp ters çeviriyordum. O şekilde de hani yapınca lezzetli oluyor. Ama şey de yapıyorum. Yufkam almayı unuttum. Yufkayı unuttuğum için bunu şey yapacağım. İkisini buluşturacağım. Güveç kaplarına böleceğim. O şekilde üzerine biraz kaşar fırına vereceğim. Evet, güzelce pişti. İçine garnitürü de attım. Şöyle bezelyeli, havuçlu, patatesli, etli güzel bir karışımımız var. Burada da beşamel sosum var. Şimdi ikisini birlikte buluşturacağım. Şöyle ocağın halini de bir göstereyim. Düdüklü patlıyordu az kalsın. Etin suyunu fışır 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 bir verdi. Böyle bir kalktım, zor yetiştim. Her taraf battı artık zaten. Yemekten sonra tekrar temizlik faslı. Evet, şimdi şöyle güzelce karıştırıyoruz. Bunu şey yapıyorum. Suyunu biraz fazla koydum bunda. Güvece koyacağım diye. Eğer yufkaya saracaksan az daha suyunu az daha az koyup beşamelle buluşturunca yufkaya sarıp böyle sultan kebabı oluyor. Tavuklusu da olabilir bu yemeğin. Tavuklusu da güzel oluyor. Kuşbaşı etli de güzel oluyor. Yani pratik. Aslında pratik de değil yani. Bayağı bir aşaması var ama bana herhalde alıştığım için mi pratik geliyor? Lezzetli bir ana yemek diyelim. Pratik demeyelim de.
Ama lezzetli güzel bir ana yemek oluyor. Evet, bu şekilde nefis bir yemek oluyor. Şimdi fırına gidecek. İşte üzerlerine kaşarını koyacağım. Hepsi zaten pişmiş. Sadece üstü kızaracak şöyle. Kaşar da lezzet katıyor zaten. Yemek hazır. Bugünün menüsü zaten bu. Pilav var. Bir de dünden kalma çorbamız var. Mercimek, bir de musakka var. Patlıcan. Evet, annemle babam gelmişti. Yemeği şimdi yedik. Onlar da şimdi gittiler. Uğurladık, ısmarladık onları. Murat Bey'le. Batuhan da geldi arkadaşı. Onlar da şimdi aşağıdalar. Şu anda aç değillermiş. Acıkınca yiyecekler. Aslında sıcak sıcak yenir. Gerçi biz çok sıcak yedik değil mi?
Yani çok da aslında yemek iyi değil.
Aslında aynen azıcık böyle bekleyeceğim biraz. Yenir hale gelecek.
Aynen. Şey, tadını alamıyorsun zaten çok sıcak olunca.
Evet.
Biz ama mecbur yedik çiçekler diye.
Aynen çiçekleri için yedik. Şimdi oturuyoruz.
Evet.
Evet, şimdi tatlı zamanı. Sufle yapıyoruz. Çocukların canı sufle çekmiş. Tekrardan sufle. Evet, okulun ilk günü. <laughs> Aşkım kendini süslüyordu. Miray Hanım.
E bizi göstersene yüzümüzü.
Giymek istemedi ama serin, sabah serinliği var.
Evet, kış geldi.
<laughs> Aynamız da bir temiz değil ha. <laughs> Hep kirli. Okulun ilk günü serbest gitmek istedi. Yırtık kotunu giydi. Sabah beri abisine gösteriyor. Abisine bir de Fethi abisine gösteriyor. Bak yırtık kot giydim.
Heyecanlı ya. Vay.
Çok aşırı heyecanlı. Ama bak nasıl serin değil mi? Bayağı serin. Sabah soğuğu var ayazı. Şu anda gündüz dışarı, kışa doğru karanlıkta gideceğiz.
Canım Eylül. Aynen öyle bu adresi sağladım tarafı diyor.
Evet, okulumuz <laughs> babamız taşıyor. Evet, Faik çocuklar okulda, Miray da okulda. Miray'ı bıraktık, geldik kahvaltıya. Artık baş başa kahvaltı. Bir tek Batuhan evde kaldı. Benimle birlikte.
Batuhan gitti ya. O da.
Çıkacak o, biraz sonra çıkacak arkadaşıyla.
He.
Bir şeyler atıştırdılar onlar.
Hani gidelim, onlar da çağırsaydık giderdik.
Onlar da gidecek.
Hala evde mi?
Yok anneciğim, abin dershanede.
Fethi abim de mi gelecek?
Onlar bilmiyorum Fethi abin de gelecek mi? Evet, Miray'ı okuldan aldık. Okullu olarak ben çantamı taktım.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Yeni öğretmenim aşırı güzeldi ama İngilizce öğretmenimi azıcık sevdim. Anne şansa bak. <laughs> Bizim alt komşumuzun köpeği.
<laughs> Şans bakıyor orada. Evet, öğretmenini çok sevdi. Zaten sevmesi çok önemliydi. Allah'a şükür elektriği tuttu. Bu sene bol bol ders çalışırız. Evet. Sabah bir arkadaşım geldi, kahve içtik. Sonra Miray'ı aldıktan sonra bir arkadaşım geldi, kahve içtik. Kahve içmedik, limonata içtik onunla. Şimdi komşuma geçiyorum kahve içmeye.
Arkadaşlar oradan oraya, oradan oraya.
Evet, okullar açılınca öyle gezeceğiz artık. Evet, Miray Hanım'a patates kızartıyoruz. Canı patates kızartması istemiş. Okul çok iyi geçti. Öğretmenini çok sevmiş. İnşallah sevmeye de devam eder. <laughs> Başarılı bir okul yılı olur hepimiz için. Batuhan da bugün dershaneye gitti ama sabah kalktığında dedi anne ben kendimi iyi hissetmiyorum. Bir şeyler yedi geldi, ilaç içti ama ateşi var. Akşam olmazsa onu bir acile götüreceğim. Biraz rahatsız. Herhalde salgın var galiba. Çünkü çevremden birkaç kişiden daha duydum. Aynı şekilde böyle belirtiler. Herhalde salgın var yine. Ama bugün de deneme sınavı oldular. Tabii yorgun bir şekilde, hasta bir şekilde gitti. Zaten onun için ben üniversite sınavına karşıyım ya, bir gün yapıyorlar. O gün çocuk hasta mı değil mi? Ne olduğu belli olmuyor. Bir sınava tabi tutuluyor çocuklar. Evet. Evet, şimdi giyindik, hazırlandık Batuhan. Rahatsız, bu halde çıkmak istemedi kameralara. <laughs> Aşağıya ineceğiz. Bir bakalım. Salgın var diyorlar gerçi ama herhalde ondan mı? Artık gidelim bir doktora. Bakalım. Evet, ilaçlarımızı aldık. Serum yedi. İnşallah yarına dipçik gibi ayağa kalkıp dershanesine devam edebilir. Yani tam da ilk gününe denk gelmesi dershanenin. O kötü oldu. O da ona üzülüyor zaten. Hem sınava kendini veremedi. Yani sorulara diyor bakıyorum bulanık görüyorum diyor. Ama olsun, vardır bunda da bir hayır. Şu anda onu çekmiyorum. <laughs> Çünkü saçım şekil, önümden çekil. Evet. Eve gidelim, ilaçlarını içsin inşallah yarına bir şey kalmaz. Evet, eltimler geldi. Bugünün menüsü olarak da dedim herkesin ortak sevdiği nokta fırın makarna. Fırın makarna yaptık. Fırın makarnanın peşinden artık bir kahve içeriz. Evet, Miray Hanım'ı almaya gidiyorum. Giyindim. Biraz alelacele koşturmalı bir çıkış oldu. Aslında gerçi daha var saatine ama hani çıktığında görsün, böyle meraklı meraklı bakmasın etrafa diye. Önden gitmek istiyorum.
Okul çıkışı file. Hangilerinden? Şundan koydum, şundan koydum.
Nereden? Bir de şu.
İki tane bundan, iki tane ondan. Ondan birer tane de abilerine koydum. Üç tane aldım. Birer tanesi abilerine.
Tamam.
Bundan da üçer yapayım mı? Birer tane abilerinin olsun mu?
Tamam.
Ha?
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Tamamsa tamam.
Anne.
Efendim?
Noodle'lardan birini bırakıp son bir tane de şey alabilir miyim?
Çok şey aldın aşkım.
Makaron. Birini bırakıp.
Yok, hayır. Bunlar zaten makaron yerine geçiyor. Evet. Tamam mı?
Evet. Bunları aldım arkadaşlar.
Hadi çıkalım o zaman. Evet. Noodle yememeliyiz dedikçe noodle'a daha çok gömülüyoruz. Evet. Hepinize günaydın. Asansörün ışığı bozulmuş herhalde. Karanlık karanlık duruyor. Evet, hepten karanlık olduk. Evet, arkadaşlarla günümüz var. Okul Aile Birliği günü bu. 3 tane günüm var. Yavaş yavaş hepsinde sona yaklaşıyoruz. Artık yeniden kurulacaklar. Gerçi burada da karanlık, dışarı çıkınca konuşayım. Evet, şimdi dışarıya çıktım, bekliyorum. Arkadaşlarla güne gideceğiz. Oradan zaten otururuz okul çıkış saatinde de. Miray'ı alırım, eve gelirim. Evet, Miray Hanım'ı aldık okuldan. Ne dünyanı göster aşkım. Dünya yapmışlar. <laughs>
Ama kaza da geldi başıma.
Evet. Neresine? Gözünün üstüne mi kalem şey yaptın?
İçine.
İçine. Yok ama dikkat et aşkım. Bir kere daha çünkü geçen sene olmuştu sana yine.
Hı hı. İlk girdiğinde çok fenaydı ama şimdi biraz acıyor. Sadece biraz.
Ama dikkat et. Sen kendin mi soktun yoksa?
Kendim.
Kendin. Ama dikkatli ol aşkım. Evet, yarın da okul toplantısı var Miray. Akşam da düğün var. Evet, sabah toplantı, akşam düğün.
Anne babam onu duyunca acaba üzülecek mi?
Ne giyeceksin onu da ayarlayalım, tamam mı?
<laughs> Gözümü.
Eve gidince.
Anne bak bir şey de yaptım bir dakika.
Ne yaptın?
Ben sınıf numaramı unutuyorum ya. Bir. Arkadaşlar bakın cebime sınıf numaramı yazdım. Kart.
Karanlık çekiyor. Gel anneciğim, araba geliyor.
Şöyle okuyayım. 446. Altta da yazdım şöyle.
Hı. 446.
Gözüktüğü kadar.
Tamam.
Cebimde taşıyorum ben.
Hadi görüşürüz. Evet, şimdi hazırlandık, şeye gidiyoruz.
Ne kadar bu cahil amına koydum. Bir kombiye şey veremiyor.
Araba bakmaya bir tane attı Mehmet.
Ne numara?
Honda istiyor hep oldu bittiği bir günden beri. Şimdi bir tane atmış, onu bakacağız. Hoşumuza giderse alacağız. Evet, şimdi deneme sürüşü yapıyoruz arabayla. Honda neydi bu?
Civic IS.
Honda Civic IS'miş. Şimdi deneme sürüşüne çıktık ama arabanın alçak yani şeyi kaldırılıyormuş bir şey varmış sistemi. Yoksa zaten ben süreyim desem <laughs> arabanın altını yolda bırakırız. <laughs> Evet, bu da bu arada kaynım oluyor kendileri.
Gökhan Karosmanoğlu.
<laughs> Hızlı şofördür. <laughs>
Nazara geleceğiz.
Ama iyi araba şeyli geldi bana. En azından Mehmet de bir hevesini alır bakalım.
Arabanın kondisyonu güzel. Güvenlik paket.
Ama düz vites değil mi?
Yani.
Otomatik olsa rahat oluyordu işte. Düzde biraz çalışmam lazım benim sürmem için.
Bana bak lastik yok değişmiyor.
Evet, araba böyle.
Sıfır damlar ya.
Miray beğendin mi? Beğenmedin mi? Miray beğenmemiş. <laughs>
Arkadaşlar ben buraya oyuncaklarımı getirdim, oyun oynuyorum. Bura benim telefonum olacak. Burada çocuklarıma ödev yapıyorum. Burada da çocuklarım mışıl mışıl uyuyor böyle. Bu benim kızımın adı Ela. Bu oğlumun adı da Ege.